Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadarıyla biraz farklı bir giriş oldu. Sebebi farklı yerdeyim. Ee, ben aslında bu videoda ne yapacaktım? Yağmacılarla falan savaşacaktım, köyü kurtaracaktım. Ve savaştım, köyü kurtardım. Burada da köyün kahramanı bir tane ünvan verdi. otuz üç dakika sonra gidecek. Burada golemimiz falan öldü. Bayağı sıkıntı falan yaşandı. Onu videoya aldım. kırk beş dakikalık video oldu ama videonun en kötü yanı Ee, o videoda ses bozukluğu, üstüne üstün aramalar, üstüne üstün e, hem donma falan hepsi bir arada geldiği için o video çöp oldu. Bu videoda da bunu yapamıyorum. Ee, yani bende o şey iksir yok. O iksiri tekrar içeyim, burada böyle yapayım. Sadece böyle bakabiliriz. Bu bölüm ne yapıyoruz? O yüzden bu bölüm Nether'a gitmeye karar verdim. Nether'a gideyim en iyisi. Nether'da nasıl söyleyeyim? Ee, oradan Wither kafası toplamaya çalışayım. Ee, böyle Wither keseriz hiç olmazsa. Bana dört tane ne verdi? Bunu söyleyeyim. Bir dakika dur, neredeydi o? Burada olması gerek. dört tane şey verdi. Ölümsüzlük totemi verdi. Yani bu güzel bir şey. otuz dokuz e, zümrüt verdi. Yani zümrüt aslında daha çok da verebilirdi de ama az verdi yine de. Onun dışında başka ne verdi? Buradaki demir bıçakları falan verdi. Yani iki stack altmış dörtlük e, okum gitti hepsi. Yani yeniden ok toplamam gerek. Bende var mı şimdi envanterde? Hiçbir tane kutuda bile yok. Bu baltayı atarım. Onun dışında bu ne? Ekrem, bir dakika dur. Ekrem bacaklarının kıyameti üç. Ateş boyutu bir. Yağma bir. Ateş boyutu bir yani ateş vuruyor değil mi? Bir dakika dur, bunu denemem gerek. Bunu kimde deneyebilirim? Bir dakika. Şimdi bunu bir tane domuz falan var mı etrafta? Yani varsa keseyim de onda deneyeyim. Sizin bir tanenizi kesmek zorundayım. Bir bakayım. Aha, vallahi ateşmiş. Yani güzel aslında. Et böyle bununla falan şey yapabiliriz. Etleri falan pişirebiliriz. Güzel şekilde ama bunu e, nasıl söyleyeyim? Ben bunu elmas kılınca yaparım. Üstüne üstüne arkadaşlar o videoda nasıl söyleyeyim? Elmas zırh yaptım kendime. Burada da göstereyim bunu. Yani bu iki elmas setimiz oldu. Yani böyle dolaşayım artık. Hem de elmaslarım da var burada zaten yirmi dört tane. Yukarıdaki elmas sete de dokunmadım zaten. Onu da zaten diğer videoda göstermiştim. Ee, burada burayı böyle yapmıştım. Diğer videoda zaten bunu hepiniz görmüştünüz. Ee, buraya netherite zırhı kaldı bir tane. Onu da yaparsam bitti. Yani hepsini tamamlamış oluyorum. Ee, burada başka ne var? Ee, değerli eşya olarak demir var. Demirleri koy. Ben golem yapacaktım da şey bulamadım. İsmi neydi lan bunun? Ee, bunun ismini unuttum ben.
Vallahi ismini unuttum. Balkabağı. Ha. Balkabağı unuttum. Ee, unuttum. Balkabağı yoktu bende. Yani o yüzden onu bu bölüm yapamadım. Ee, bölüm dışı da yapamam zaten. Balkabağı bulmam gerek. Bunları buraya koyalım. Bunlar böyle koyalım gitsin hepsini. Yani ne gerekliyse ne gerekli değilse bunların hepsini koy kutuya. Onun dışında bu yağı da koy. Bunu atarız gitsin. Ee, balta bu şeyleri koyabilirim. Eğerleri. E, tohumlar falan var üzerimde. Bunları buraya koymam gerek. Bakayım burada var mı lan balkabağı to- tohumu yok ki. Olsa alırdım da yok. Patates falan. Bunları buraya. Oyunun sesini kapatmıyorum. Diğer videoda kontrol etmiştim. Güzel ses geliyordu. Yani benim sesim de geliyordu. O yüzden bu e, videoda kapatmıyorum. Yani kötü de gelirse şansımız yoktur. Yapacak bir şeyimiz yok. Bunu da buraya koymamız gerek. Dur bir dakika, bunu böyle koy. Ulan yetmedi ki yer. Bunu da buraya böyle koy. Tamam. Şimdi biz Ender'e de gitmemiz, End'e de gitmemiz gerek de ama bize şey gerek. Ender gözü falan da gerek. Bunları da bulmak biraz sıkıntı. Ekmek yeter mi diye bakıyorum da burada da varmış. Bunu da alalım. Şimdi yeter ekmeğimiz. Altın elma zaten işime yaramayacak orada. Ee, kalkanı değişelim. Yani kalkanımız zaten kırılıyor. Diğerleri çöpe gidecek de bir dakika dur. Buraya da koyalım. Nerede lan bu? Heh, bunu buraya koy. Yünü falan da koyalım da. Bunlar daha sonra gerekli olacak bana. Hepsi. Ee, başka bir şey kaldı mı Nether'da gerekli? Hiçbir şey kalmadı da bu oku koyabilirim buraya. Oku da kırılmazlık basmam gerek. Bayağı hızlı sağlığa gidiyor. Şimdi bunları at gitsin zaten. Bir dakika, bunu da attım. Tamam, güzel. Ee, bunu böyle koy. Bunu da buraya koy. Başka bir tane kazma da kendimle yine alayım. Sebebi Nether'da kazma biraz hızlı kırılıyor. Bıçak falan durumumuz iyi. Tamam. Şimdi ah, altın kafalık. Altın kafalık almazsak bu domuzlar falan bizi yok eder. Bir dakika, var mıydı lan burada? Heh, burada varmış. Tamam. Orada bir tane var. Bunu şimdiden giyelim de orada sıkıntı yaşamayalım. Onlar bize hasar vurmasın. Tarla da büyüyor. Hepsi böyle büyüsün. Hepsini aynı anda kırarım. Böyle teker teker kırmaktansa hepsini aynı anda kırmak daha mantıklı. Ben gideyim en iyisi Nether'a. Yani buraya geç giriyor, o yüzden ben buraya gideyim, hızlı şekilde giriyorum. Evet arkadaşlar, geldim, kusura bakmayın orayı kesmek zorunda kaldım. S- e, sebebi bu Nether'a girmek biraz zaman alıyor, on dakika falan. O yüzden. Şimdi en son buradan ineyim. Ben altın kafalığımı taktım zaten. Bunlar bana bir şey yapmaz. Ee, buradan da aşağı inelim de otuz ek, e, altı ekmeğimiz var. Umarım işimize yarar o kadarı. Yani bilmiyorum ne kadar isteyecek de şimdi gidiyoruz oraya. Bize ta, bize blok da gerek olacak da dur bir dakika dur. Biz bunu buraya geldik, tamam. Ee, bize biraz bunlardan ver. Yani sebebi oraya gittiğimiz zaman her türlü bana bunlardan gerekli olacak bayağı bir sürü. Ee, bunları toplayalım hepsini.
Bir dakika, böyle topla topla ne kadar varsa. iki altmış dörtlük yeter diye düşünüyorum. Sebebi arkadaşlar, orada siyah iskeletler var ya, Wither iskeletleri. Onlar e, bize yakınlaştığı zaman bayağı hasar falan veriyorlar. Buraya ne oğlum? Burada yol var. Tamam, böyle buraya böyle kaz. Şimdi böyle toplayalım bunlardan iki tane altmış dörtlük. Ee, başka ne gerekliydi bana? Mavi mantar gerek. Sebebi domuzlar var ya, bu yabani domuzlar, e, yerden gelenler. Bunlar çok gelip bana saldırdığı zaman onu koyuyorum. Ona saldırmıyor artık bana. O yüzden her türlü ondan da bir tane, bir iki tane bana gerek. Buraya da unutmayalım. Buradan da yol varmış lan oraya, dur. Burayı en iyisi kapatalım da bunlar daha sonra buraya toplanmasın hepsi. Yani biz buraya böyle kapattık şimdiden söyleyeyim. Tamam. Ee, biraz daha toplayalım bunlardan. Yani biraz daha ver bana. bir altmış dörtlük yapayım, bana yeter şimdi. Böyle topla. Tamam. Az kaldı beyler. Yani bunlar her türlü işime yarayacak. Tamam. Bana iki tanesini böyle koy gitsin. Güzel. Gidebiliriz artık. Ee, bak bak bak, o domuzu görüyorsunuz mu? Bende mavi mantar olsa hiç gelmez buraya. Aha, burayı da yanlışlıkla kırdım da. Bende mavi mantar olsa gelmez de bir dakika dur. Koşsam orada mavi mantar var. Onu yetişirsem hiç yaklaşmaz. Hop böyle. Gelin lan. Tamam. Bu beni her türlü koy-, koruyor. Oğlum bu şey var ya, kazandığım. Bu gitmiyor değil mi? Bu gitmiyor şimdi. Güzel. yirmi beş dakika var zaten. Giderse gitsin ya. Yani köylülere indirim sağlıyor. O da büyük kitabı falan olursa işe yarıyor. Olmazsa hiçbir boka yaramıyor. Gidelim artık. Biz buradan gidelim. Yani ben bir şeyin kalenin yolunu tam olarak bilmiyorum ama buradan gidersek diye düşünüyorum. E, yetişiriz de arkamdan biri mi geliyor? Yok. Domuzların sesiydi var az önce. Ben diyorum o ne ses? Şimdi buraya kadar geldik. E, burada bir yol yok. Domuz var burada bir tane. Arkama geliyor. Arkamda. Oğlum altın seti var lan bunun. Sete bak. Şimdi bir tane garanti olsun diye koydum buraya. Tamam, yaklaşma. Gördünüz mü? FETÖ'cü nasıl arkadan geliyor. Bir tane gelip vursaydı var ya, sağlamın hepsi gitmişti. Bunu böyle koy. Buraya zıplayabilir miyim? Aynen. Ee, buraya bir tane koy da aşağı düşmeyelim. Bok yoluna gitmeyelim. O kadar geliyoruz buraya kadar da. Ee, buradan gidebilirim diye düşünüyorum. Aha, orası. Tam ora. Güzel. Şimdi burada da yol var zaten. Biz buralara gelmiş miydim? Ben galiba buralara gelmiş. Ha, buranı biliyoruz zaten. Bizim şey orada. E, ismi neydi? E, Wither yeri or- orada ama burası açılması gerek. Yani uçuruma düşmeyelim. Bize gaz yavrusu gerek ya. Gaz yavrusu neredeydi? En son e, ben bildiğim kadar kemiklerin içinde oluyor da buradaki kemikte yok. Başka kemik varsa oraya gidebilirim. Yukarıya da gitmek isterim de oğlum orada kaç domuz var ki?
Eyvah eyvah, siz bayağı sıkıntısınız ya. Her türlü bana büyük sıkıntı yaratan elemanlardan birisiniz. Tamam, bir tane vurdum. Gelin lan. O, al bunu. Tamam, bunu öldürdük. Oğlum bir sağlığım gitti. Her bir tanesi bir tane vurursa bayağı sağlığımız gidecek. O yüzden şey olmasın. Çok vurmasınlar diye biraz buradan hızlı gitmemiz gerek. Koş. Koş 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 koş. Arkana bakma, arkana bakma. Onu boş ver. Onu boş ver. Bu kemiğin yanında var mı? Kemiğin yanında falan yok. Biz gaz yavrusu, diğer bölüm bir tane gaz yavrusu eğitirim. Ama bu bölüm değil. Diğer bölüm kesin eğitirim bir tane, söz veriyorum. Bulursam. Ananı arvadını, sen neden buradan geliyorsun? Oğlum bu demir zırhı nereden buldu? Bir dakika dur. Oğlum bunlar ne? Bir dakika dur. Ananı arvadını, bir dakika dur. O nasıl demir zırh buldu lan öyle? İlk kez görüyorum. Vallahi ilk kez görüyorum demir zırhlı bir tane şey, iskelet. Altın tamam anladım da böyle demir zırhlı tam görmemiştim. Aha bir dakika dur. Buraları iyi kontrol edelim. Şimdi bir dakika. Var mı lan burada bir tane? Ananı arvadını, iki tane var. Onlar boş ver. Onlar sıkıntılı elemanlar. Ee, burada ne var? Baga girdi de indirmem. Enderman'e böyle baktığımda gelir mi bana? Yok, gelmiyor. Ama orada bir tane bak kömür iskeleti var da açılmıyor ki burası. Burayı açsak her türlü giderim de öne. Böyle baktığım zaman bug'la kutular. Bak burada iki kutu varmış. Biz bunları açtık mı ki? Vallahi hatırlamıyorum. Biz onları açmadık ya galiba. Bir dakika dur. Onları açmamıştık. Şimdi açarız. Dur dur dur. Ee, siz gelmeyin. Hiç gelmeyin. Burayı kapat. Burada. Tamam, burada iki tane kutu vardı. O kutulara bir bakayım da. Burada. Bir dakika dur. Tam kafamın üstünde de. Umarım yaratık falan yoktur. Bir dakika. Wither gelirse var ya naneye yeriz. Wither iskeleti gelirse naneye yeriz. Her türlü yeriz. Bismillah. Aa, bura şey. Bunun üst tarafı. Biz burayı üst tarafı. Aa tamam tamam. Ananı arvadı. Elmas varmış, ben görmemişim. Nasıl ben bunu görmedim lan? Elmas varmış, ben bunları nasıl almamışım? Oh, burada ganimet varmış, ben mal gibi hiçbirini almamışım. Dur. Altın zırh, e, elmas zırhı aldım zaten. Diğeri kalabilir. Şimdi biz buraya gidelim tekrardan. Burayı böyle kapatalım. Sebebi buraya böyle girmek iyidir. Yani kafamız karışmasın. Gelin lan, siz de gelin buraya. Şimdi bunları öldürmek biraz sıkıntılı. Uçtukları zaman aynen tam bunu söylüyordum ben de. üç salı kapardı gitti. Tamam, bir tane vuramadın. O vursaydı var ya nane yemiştik. Gel lan FETÖ'cüler, gelin. Bekliyorum. Ya buraya gireceksiniz. Her türlü buraya gireceksiniz. Sen gittin. Diğer eleman nerede?
Mala bak. Gel. Aptallar sizi. Bunları böyle keselim de bunlar sıkıntı yapmasına. Selamun aleyküm. İskelet vursan ona. Tamam, o ona vuracak, o da ona vuracak. Sen neden altın zırh giydin? Sen neden altın zırh giydin? Bir dakika, burada bir şey var mı? Oo beyler burada. Gelin lan. Bunları kesmezsek olmaz. Bunları bize bunlar gerek sadece. Kafa verdin mi lan? Bir dakika dur. Ölme efektlerinin sesleri neden şimdi geliyor? Oğlum oyunun bug'ı var. Oyunda biraz bug var. Sen nereden çıktın ya uğursuz eleman? Gel aşağı dur. Ananı arvadını dur. Tamam, bunu kapat. Gelecek zaten şimdi. Tamam, bunu kestim, bu önemliydi kesmek. Bunu da kestim. Bu ne? Elindeki büyü. Güç, sonsuzluk. Oha, sonsuzluk lan, bu iyi. Bu iyi, iyi, iyi. Bunu sonsuz mermi atıyor ya. O yüzden bu sonsuzluk olması bayağı iyi oldu. Bunu kullanırız. Şimdi bir dakika dur. Böyle gelelim. Selamünaleyküm. Var mı burada bir tane iskelet falan? Olmasın da şimdi. Bu tarafa bakalım. Ee, burada da yok. Burada da yok. Arka, arka kapalı zaten. Tamam. Bu taraf temiz. Bu taraf temiz olması biraz kötü oldu. Yani ben siyah iskeletlerden arıyorum. Onlardan bana en az yüz tane falan gerek ya. Aynen. yüz tane falan gerek ki biz onlardan şey yapalım. İsmini unuttum. Kafalar bana gerek. Kafalarını alırsak her türlü kârdayız. Ee, burayı biz halletmiştik de burada yol yok. Tamam. Aha geliyor yine. Gel lan. Bir vurdun kendine. Tamam gitti. Bu büyü ne o zaman? Nasıl yeri yok? Hah, güç kırılmazlık. Şimdi oyunda biraz bug var. Varsa kusura bakmayın, benim suçum değil. Telefonun suçu. Ee, bu taraf temiz. Buraya bakalım. Ee, ananı arvadını. Tamam, bu da gitti. Bir an sandım ölmez de. Burada bir şey var mı diye bakayım etrafı falan. O ne oğlum? Zincir zırhı var ya adamın. Tüm zırhlar giymiş. Şimdi koş. Hmm, burada bir şey var mı? Sen hiç buraya bakma da eleman. Tamam, burayı böyle kapat. Buradan yukarıya gidiyoruz. Burayı taş kırılmış. Ee, bir tane şey siyah iskelet bile yok. Oğlum bu siyah iskeletler burada değil miydi normalde? Hiçbir tane bile yok, görüyorsunuz mu? Bir dakika dur. Gidelim böyle. Yani bu tarafa yukarıya gidelim de başka yol kalmadı artık. Altımız lav. Bunu gördüm de. Altı kazmamamız gerek. Buradan o ne?
Bir şey tükürme sesi geldi gibi de. Nereden attın ki? Ananı arvadan buradaymış. Ulan burada iskelet var. Bir dakika dur. Atsana FETÖ'cü. Bu mal mı? Vallahi mal. Vallahi mal. Bir dakika dur. Kendimizi garanti olsun diye koruma amaçlı burayı böyle koyuyorum da. O iskelet falan gelirse böyle gelmesinler. Siyah iskeletlerden aşağıdan bu hayalet yükseliyor gittikçe. Tamam, biz buraya böyle şey yapalım da kendimize bir yuva. Ee, burayı da böyle bir tane kapatırsam gelmez diye düşünürüm. Ee, bir dakika dur. Bunları böyle koy. Başka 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 burayı da böyle koy. Buraya bir tane üst yap. Tamam mı? Bura bizim ana bölgemiz gibi olsun. Yani burada boşuna ölmeyelim. Ee, buraya da böyle koy. Tamam. Bunlar idare eder. İkinci adım. Nerede bu Wither'lar? Burada bir tane şey var. Blaze var. Ona hiç bulaşma. Aha. Bak bak bak. FETÖ'cü herkesten önce geliyor. Tamam. Tamam. Öl. Aha yine arkadaşı geldi bir tane daha. Bu da öldü. Tamam. Başka varsa o da gelsin. Anan arvada kaç tanesiniz lan burada? Bir dakika dur. Oo, üç tane. Tamam, bu gitti. bir, iki, üç. Bu da gitti. Toplan lan. Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. Güzel. Hepsini böyle keseriz. Şimdi böyle düşünüyorum da bu altın kafalık burada işe yaramıyor. O yüzden elmas giy. Tamam. Oğlum bunlar çok ya. Vallahi çok. Ama iskeletle savaşıyor. Güzel. Tamam, bunu kestim. Gel lan. Buraya gel, buraya gel. FETÖ'cü buraya gel. Her türlü geleceksin var ya. Ağzına vurdum. Sen kimsin? Yaklaş yaklaş. Siz de yaklaşın. Her türlü geleceksin. Hayırdır? Sen hiç sana bulaşmayayım da sen bayağı hasar vuruyorsun. Vallahi siyah kömürlerden de bayağı hasar vuruyor. Buna o bizim elemanlar doğdu. Bizim elemanlar doğdu. Bir dakika dur. Tamam, yakın mesafeden sen çöpsün.
Ne yapıyorsun? Aptal. Konuşmuyorum da bir dakika dur. Arka temiz mi temiz? Siz nereden çıktınız lan? Tamam. Bunları kes. Al lan bunu. Tamam, bu da gitti. Onun arvadını kaç tane iskelet var orada? Kapat burayı. Burası temiz mi temiz. Ee, sen bir dur. Sen her türlü dur da. Tamam, şimdi kır. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır. Tamam, bu da gitti. Bana vurma. Tamam, şimdi gel buraya. Diğer arkadaşın sana vursa da mal ol. O neden vurmuyor lan? Ha, şimdi vurmaya başladı. Mallar ya bunlar. Burada en son siyah iskeletten görmüştüm de aha buradaymış. Tam düşündüğüm gibi. Bak. Bunlar vurmayacaktı kendisine. Tam biri gitti. Gel lan buraya. Öl bu da. Bu da gitti. Bu da gitti, bu da gitti. Güzel, hepsini aldım. Nerede lan o? Yemin ederim. O neydi lan? Oğlum burada kemik varmış. Dur. Kaç tane ok attınız lan siz buraya? Bu da gitti. Tamam, hepsini kestim. Bir an gelebilir de o yüzden koştum oradan. Bir dakika dur. Gel lan buraya. Eşek herif, buraya gel. Bak ya orada durmuş. Arka temiz. Arka temiz. Ha, ağzına vurdum. Sen de gelsene buraya mal. İki saattir ben sizi arıyorum ya. Neredesiniz? Yok neredesiniz? Ya bir tane ver ya bana artık bunu. Ben bunlara güvenmiyorum ya. Her yerden Allah belanı. Tamam. Tamam, bunu kapat. Tamam. Tamam, ben ne yaptım hiç bilmiyorum kendimde. Ne yaptın sen? Nereye attın ateşi? Oraya atmış da. bir, iki, üç. Bak bak bak, bu da buradan geliyormuş. Ananı vurdu ya. Allah belanı versin. Dört sağlam aynı anda gitti. Tamam. Bitsene zehir. O Peter zehri var ya, bayağı sıkıntılı. Tamam, sen ateş vurma, zaten zehri vuruyor. Ateşle vuracaksan iki kat hasar yeriz. O yüzden şimdilik dur. Tamam, burayı kapattım. Burada kapalı.
Bunları aldı. Burada gelmez. Buradan da bayağı büyük yer ya bu. Ananı avradım, korktum ya. FETÖ'cüye bak. Tamam, bu da gitti. Sen ne yapıyorsun orada? Bacaklarını sallamıyorsun, bakıyorsun. Allah'ın belaları, buradan mı doğuyorsunuz hepiniz? Kır bunu. Tamam. Tamam tamam, bölgeleri gitti. Güzel haber bu. Bunların bölgesi gitti. Ya bunlar zaten benim işime yaramıyor artık. Yani ben bunlardan topladım çubuklarını on tane. O yüzden benim işime yaramıyorlar. Buradan ama bir tane Wither bile gelirse nane yiyebiliriz. Bir dakika dur, bunlar böyle garanti olsun diye kapat şimdiden. Bir dakika, bir tane daha kaldı. Bana kim vurdu? Arkadan mı? Yok. Sen oradan buraya nasıl attın FETÖ'cü? Yok yemin ederim başka zaman olsa atmazlar, şimdi attılar ya. Dur bir dakika. Sen geleceksin, gel. Tam bu yukarıya bir kontrol edeyim de umarım buradan bir Wither çıkmaz karşıma. Ee, bir dakika dur. Burayı böyle kapat şimdilik. O aşağıdaki gelmiyor değil mi? Yok. Aha gel lan buraya. Aşağıdaki neredeydi? Bir dakika. Kim attı lan onu? Neredesin? bir, iki, üç. Tamam, bu da gitti. Ee, bu yukarı diğer tarafa çıkıyor değil mi? Aynı. Yoksa farklı mı? Yok, burası farklı, burası kapalı. Tamam. Şimdi burası kapalı olduğu için hiçbir problemimiz yok. Ama bu yanlar falan dikkatli olmam gerek. Yani siyah kömürlü bulamadık ya. Yani bu bölüm hiç kafa toplayamadım. Bir tane doğru düz. Ama bunun bir tanesi buradaymış. Sen ateş atmadan ben seni öldüreyim de tamam. Verdim mi? Yok, vermedim. Yok, bu zor. Kafa toplamak zor. Bizde bir tane var. Son iki taneyi de toplarsak her türlü buradan uzaklaşabilirim artık. Neyse arkadaşlar, yemin iyisi videonun sonuna gelelim. Bu video böyleydi. Biraz kısa olmuşsa kusura bakmayın veya uzun da olabilir. Bence uzundur. Umarım diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben de Wither kafası toplamaya devam ederim. Güle güle.